Merhaba, bu videoda PASEU hisse senedi, yani Pasifik Eurasia'nın teknik analizini detaylı bir şekilde ele alacağız. Analizimiz, veri setine dayanarak genel trendlerden fiyata hacim ilişkisine, hareketli ortalamalardan teknik göstergelere, lineer regresyondan bir sonraki işlem günü açılış tahmini, destek ve direnç seviyeleri, ATR tabanlı gün içi fiyat aralıkları, olası senaryolar ve volatilite değerlendirmesine kadar geniş bir perspektif sunacak. Haydi, başlayalım. Genel bakış ve trend. PASEU hissesi, 2024 Haziran başından 2025 Mayıs sonuna kadar olan veri setinde oldukça volatil bir seyir izlemiştir. Fiyatlar, 13,60 ile 78,05 arasında geniş bir bantta dalgalanmıştır. Temmuz 2024'te 21,34 seviyesinde zirve yapan hisse, ardından dalgalı bir yükseliş trendine girmiş ve Mayıs 2025'te 78,05 seviyesinde kapanmıştır. Uzun vadeli trend, 200 günlük basit hareketli ortalama, SMA 200 olan 29.52'nin oldukça üzerinde seyretmesiyle güçlü bir boğa piyasası görünümündedir. Kısa vadeli trendde ise son haftalarda 70-78 bandında konsolidasyon gözlemleniyor, bu da hissenin güçlü bir yükseliş sonrası dinlenme aşamasında olduğunu işaret ediyor. Fiyat hacim ilişkisi. Fiyat hacim ilişkisi, hissenin momentumunu anlamak için kritik bir gösterge. Veri setine göre, Temmuz 2024'teki yükseliş döneminde, özellikle 18,80, 4 Temmuz ve 21,34, 23 Temmuz seviyelerinde hacimde belirgin artışlar yaşanmıştır. Örneğin, 12 Temmuz'da 19,30 seviyesinde 10,48 milyon lot, 16 Temmuz'da 19,50 seviyesinde 12,24 milyon lot hacim kaydedilmiştir. Mayıs 2025'te ise 78,05 kapanışında 10,18 milyon lotluk hacim dikkat çekiyor. Bu, büyük oyuncuların piyasada aktif olduğunu ve yüksek fiyat seviyelerinde alıcı ilgisinin devam ettiğini gösteriyor. Düşük fiyat seviyelerinde, örneğin Haziran 2024'te 13,60 civarında, hacim nispeten düşük kalmış, bu da satış baskısının zayıfladığını ve alıcıların devreye girmesiyle yükselişin başladığını işaret ediyor. Hareketli ortalamalar. Hareketli ortalamalar, trendin gücünü ve yönünü değerlendirmek için önemli bir araçtır. 5 günlük basit hareketli ortalama, SMA 5, 74,53 ve 5 günlük üstel hareketli ortalama, EMA 5, 75,31 seviyesindedir. Mevcut fiyat, 78,05, her iki ortalamanın üzerinde, bu da kısa vadeli boğa momentumunun güçlü olduğunu gösteriyor. 10 günlük SMA, 73,67 ve EMA, 73,69 da fiyatın altında kalarak bu trendi destekliyor. Orta vadeli ortalamalarda 20 günlük SMA, 70,91 ve EMA, 70,01 mevcut fiyatın oldukça altında, bu da hissenin kısa orta vadeli yükseliş trendinde olduğunu teyit ediyor. Uzun vadeli ortalamalar, 50 günlük SMA, 61,03 ve 200 günlük SMA, 29,52, hissenin uzun vadeli boğa trendinde olduğunu ve mevcut fiyatın bu ortalamalara göre oldukça yüksek bir seviyede bulunduğunu gösteriyor.
Bu, hissenin güçlü bir yükseliş trendinde olduğunu, ancak kısa vadeli düzeltme riskine karşı dikkatli olunması gerektiğini işaret ediyor. Teknik göstergeler. Teknik göstergeler, momentum, trend, volatilite ve hacim bazlı olarak değerlendirildiğinde hissenin mevcut durumuna dair önemli ipuçları sunuyor. Momentum göstergeleri, RSI 14, 75,59 seviyesinde ve aşırı alım bölgesine yakın. Bu, hissenin güçlü bir yükseliş momentumunda olduğunu, ancak kısa vadeli bir düzeltme riski taşıdığını gösteriyor. Williams IR, 0, 0, aşırı alım bölgesinde, bu da fiyatın yakın vadede zirve seviyelerde olduğunu ve bir geri çekilme olasılığını artırıyor. MFÜ 14, 78,99 ise yüksek para akışı olduğunu gösteriyor, bu da alıcıların piyasada dominant olduğunu teyit ediyor. Trend göstergeleri, MACD, 5,40 seviyesinde ve sinyal çizgisi, 5,79 üzerinde bulunuyor. Bu da boğa sinyalinin devam ettiğini, ancak momentumun hafif zayıfladığını gösteriyor. MACD histogramı, 0,39, negatif bölgede, bu da kısa vadeli momentumda bir yavaşlama olduğunu işaret ediyor. ADX 14, 53,24, güçlü bir trendin varlığını teyit ediyor, bu da mevcut yükseliş trendinin sağlam olduğunu gösteriyor. Volatilite göstergeleri, Bollinger bantlarında üst bant 78,94, orta bant 70,91 ve alt bant 62,87 seviyesinde. Mevcut fiyat, üst banda yakın seyrediyor. Bu da hissenin volatil bir yükseliş bölgesinde olduğunu ve alt banda doğru bir düzeltme hareketi olasılığına işaret ediyor. Hacim göstergeleri, Chaikin Oscillator, 8,58 milyon, pozitif bölgede ve hacimdeki alıcı baskısını teyit ediyor. OBV, 362,61 milyon, yükseliş trendinde stabil bir artış gösteriyor. Bu da alıcıların piyasada kontrolü elinde tuttuğunu doğruluyor. Lineer regresyon analizi. Lineer regresyon, hissenin kısa vadeli trendini anlamak için faydalı bir araçtır. TSF 14, Trend Slope Forecast, değeri 75, 68'dir ve mevcut fiyatın 78,05, biraz altında. Bu, kısa vadeli trendin güçlü bir yükseliş eğiliminde olduğunu, ancak mevcut fiyatın bu trendin hafif üzerinde seyrettiğini gösteriyor. Regresyon eğimi, son 14 günde ortalama 0,43'lük bir artış eğilimi olduğunu ortaya koyuyor. Bu, hissenin yükseliş trendinde olduğunu, ancak mevcut seviyelerde bir konsolidasyon veya hafif düzeltme ihtimalinin bulunduğunu işaret ediyor. Bir sonraki işlem günü açılış tahmini son kapanış fiyatı 78,05, kısa vadeli hareketli ortalamalar, SMA 5, 74,53, EMA 5, 75,31 ve teknik göstergeler dikkate alındığında, PASEU'nun bir sonraki işlem gününde 77, 50, 78, 50 bandında açılması muhtemel görünüyor. RSI 14'ün aşırı alım bölgesine yakın olması ve MACD histogramının negatif olması, açılışta hafif bir geri çekilme riskini artırıyor. Ancak yüksek hacim ve OBV'deki artış, güçlü alıcı ilgisinin devam ettiğini gösteriyor.
Destek ve direnç analizi mevcut fiyat 78,05 seviyesindedir. En yakın destek seviyeleri, Bollinger alt bandı olan 62,87 ve 20 günlük SMA olan 70,91'dir. Bu seviyeler, olası bir düzeltmede hissenin test edebileceği güçlü destek bölgeleri olarak öne çıkıyor. Direnç seviyeleri ise 78,94, Bollinger üst bandı ve 80,00, psikolojik seviye olarak belirleniyor. Mevcut fiyat, direnç seviyesine 78,94, %1,14 destek seviyesine 70,91 ise %9,15 uzaklıkta. Bu, hissenin dirence daha yakın olduğunu ve yukarı yönlü bir kırılma için potansiyel taşıdığını, ancak aşırı alım sinyalleri nedeniyle dikkatli olunması gerektiğini gösteriyor. Gün içi hareket tarzı, yüksek hacimli bir ortamda yukarı yönlü bir test veya düşük hacimli bir konsolidasyon şeklinde olabilir. Gün içi ATR tabanlı tahmin ATR 14 değeri 3.68'dir. Bu da hissenin günlük ortalama fiyat hareket aralığını gösteriyor. Son kapanış fiyatı 78,05 baz alındığında, bir sonraki işlem gününde muhtemel yüksek seviye 81,73, 78,05 artı 3,68 ve muhtemel düşük seviye 74,37, 78,05, 3,68 olarak hesaplanabilir. Bu aralık, hissenin gün içinde volatil bir hareket sergileyebileceğini, ancak mevcut trendin desteğiyle yukarı yönlü hareket olasılığının daha yüksek olduğunu gösteriyor. Olası senaryolar 3 temel senaryo öne çıkıyor. Yükseliş senaryosu, hissede yüksek hacim ve pozitif bir katalizörle 78,94 direncinin kırılması durumunda 80,00 ve ardından 82,00 seviyelerine doğru bir hareket mümkün. Bu senaryo, ADX 14'ün güçlü trend sinyali ve OBV'deki artışla destekleniyor. Konsolidasyon senaryosu, mevcut seviyelerde 74, 37, 81, 73 yatay bir seyir izlenmesi. RSI 14'ün aşırı alım bölgesine yakınlığı ve MACD histogramındaki negatif değer, hissenin kısa vadeli bir dinlenme sürecine girebileceğini gösteriyor. Düzeltme senaryosu, satış baskısının artmasıyla 70,91 desteğine, hatta 62,87 seviyesine doğru bir geri çekilme. Williams I'ın aşırı alım bölgesinde olması ve Chaikin osilatörün hafif zayıflaması bu senaryoyu destekliyor. Volatilite değerlendirmesi ATR 14'ün 3,68 olması, hissenin yüksek volatiliteye sahip olduğunu gösteriyor. Beta 14 değeri 0,71, piyasaya göre daha düşük bir volatiliteye işaret ediyor. Bu da hissenin genel piyasa hareketlerine karşı nispeten stabil olduğunu gösteriyor. Bu, PASEU'nun riskten kaçınan yatırımcılar için cazip olabileceğini, ancak volatil hareketlerden kazanç sağlamak isteyenler için de fırsatlar sunduğunu ortaya koyuyor. Sonuç PASEU hissesi, uzun vadeli güçlü bir boğa trendinde olup kısa vadede konsolidasyon sürecindedir. Yüksek hacim, güçlü hareketli ortalamalar ve teknik göstergeler, hissenin yükseliş potansiyelini koruduğunu gösteriyor. Ancak, RSI ve Williams IR gibi göstergelerdeki aşırı alım sinyalleri, kısa vadeli bir düzeltme riskine işaret ediyor.
Yatırımcılar, 70,91 desteğini ve 78,94 direncini yakından takip etmeli. Gün içi hareketler için 74, 37, 81, 73 aralığı izlenmeli, özellikle hacimdeki artışlar trend yönünü belirlemede kritik olacak. PASEU, mevcut seviyelerde temkinli bir iyimserlik sunuyor, ancak güçlü bir yükseliş için hacim ve katalizör desteği gerekiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bar chart light bulb.